düşünmesin. Düşünemezsin. Hürriyetin yani ikinci Meşrutiyetin ilanı zamanında Şark vilayetlerini 1908'de Abdülhamid döneminde 1908'de hürriyet ilan edilmiş. E usta hazretleri çok mücadele etmiş. Hürriyetin ilanı 2. Meşrutiyetin ilanı zamanında Şark vilayetlerini Medeniyet ve meşrutiyet-i meşruaciyetinde ikaz etmeye çalışan zaman, yani meşru medeniyet, meşru hürriyet yani beşeri fikrin karışmadığı hürriyet Allah'ın koyduğu çünkü niye Allah'ın koyduğu hürriyet sırf ruhu şey beden esas almaz sırf ruhu da almaz insanın meyil ve arzularını da nazara alır ve koyduğu kurallarda ceza değil ilahi bir e, özellik koymuş. Mesela cennet ve cehennem denmiş. Ve Allah'ın melekleri var. İnanca dayandırmış hukukları. Ama beşeri hukukta ise sen bana tecavüz edersen yanlışlık Bak hapishane var. E memuru ayarlarsın, rüşvet koyarsın. Memur her zaman seni görmüyor ki. Ama Allah'ın kanunlarında melaikeler var, seni görüyor. Yani kutsiyet çerçevesine şey yapmış. Mesela ceza meselesinde İslam'da ceza müessesesini de şi, toplumun hürriyeti esasına kurulmuş. Misal, orucu bu kasten bozanın cezası nedir? Fakiri doyurmak, Fakiri doyurmak dedin. Başka? Kefaret abi. Nedir kefaret? 61. 61 gün oruç tutmaktır. Başka? Sir ağzı. Bu dedi işte ilk. Yani bakın ceza müessesesine bakın. Ceza Orucu kasten bozdun Allah'a ne karı var bak şimdi. Bir, köle azat etmek varsa orada. Birinci şık budur. İkincisi, oruç tutmak mıdır, fakiri doyurmak mıdır? Oruç tutmak, fakiri doyurmak. Fakiri doyurmaktır. Cezaya bakın. <laughs> Kişi, topluma kar, yani cezayı işletirken toplumu diriltiyor. Bak, birinci cezanın şıkkı, köleyi azat etmek. Bak, cezaya bak toplumu diriltiyor. İkinci al, 60 kişiyi doyurmak sabah akşam. Veya bir kişiyi sabah akşam farklı günlerde 60 gün doyurmak. Cezaya bak. O da yoksa toplumda köle yoksa efendim do doyuramasa ondan sonra oruç tutmak. Yani cezayı işletirken mutlaka bunu ka ka kaçırmamanız lazım. Cezayı işletirken toplumu diriltiyor. Cezası bu olursa mükafatı ne olur? Ha, mükafatını söylüyorum. Ruhu bedenden azat eder. Mesela oruç beden, ruhun bedenden azat olması yöntemidir. Bir daha söylüyorum. Oruç, oruç tutmak üç şıktır. Oruçtur, saldır, siyamdır. Oruç, e, yeme içme cinsellikten uzak durmaktır. Sağ duygularını oruç tutturmaktır. Yani e, duygularına, mesela harama bakmamak, haram dinlememek, gıybet etmemek duygularına. Siyam ise ruhuna oruç tutturmaktır. Oruç, bedene oruç tutturmaktır. Sam dim, kalbe ve akla oruç tutturmaktır. Siyam ruha oruç tutturmaktır. Yani farzları haramı böyle olursa haram yani cezası cemiyeti diriltmekse farzda, farzları ise ruhu azat etmektir. Hürriyetine kavuşturmak içindir. i̇nkışaf edip imbisat ettirmek içindir. Bir hikmeti tabii. Tuhaf değil mi? devam ediyorum. Bediüzzaman Said Nursi ile muhataplar arasındaki sual ve cevapları ihtiva eden matbu, munazarat ve diğer bazı eserlerinden hürriyet meselesiyle alakalı birkaç örnek. Şimdi e, Ustad Usta Hazretleri e, mu, hürriyetle alakalı alim, fazıl insanlarla doğuda seyahat ederken rastladı bu kişilerle hürriyet hakkındaki konuşmalarına ait pa parçalar okuyacağım. Bakın Bediüzzaman o zaman da Bediüzzaman. 1908 yani. Bakın o zaman bak neler diyor. Ha, 19. Kalem verirseniz düzeltmek istiyorum ben şey toplamamı. Şu ne verirsen ver. Ver. 19 olacak. he onun için şaşırdım. Bir de okuyorum. Bize hürriyeti çok fena tefsir etmişler. Hatta bakın görüyor musun? Toplamadan okuyorum, tekerliyor. Kitaptan okuyorum aynı yeri, lezzet ve zevk alıyor. Nasıl bir sır var? Sirayet var burada. Ya, e, şeyin e, buradaki e, bunu ortaya koyan zatın ruhaniyatı var. Bunda yok mu? Onda tebeddül etmiş. Si Hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta Osmanlıcasından okusam daha tesirli olur onu da bilin. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefaat ve rezalet işlerse başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba böyle midir? El cevap öylelerin hürriyeti değil bak öyleler hürriyeti değil Belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar. Hürriyet budur de, de, diyorlar ama hayır. Onlar böyle diyebilir ama öyleler hürriyeti değil. Belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar. Zira nazinin hürriyet, hürriyet çok naziktir, nazenindir. Nedir o? Adab-ı şeriatla mütedibe, yani hürriyet nedir? Alt verisini anlatıyor şimdi. Adab-ı şeriatla müteddibe ve müzeyene olmak lazımdır. Yani şeriatın adabıyla edeplenmeli, süslenmeli. Çerçevesi bu olmalı. Hürriyet işi, hürriyet adabı şeriatla, şeriatın adabıyla müteeddibe edeplendirilmeli. Yani edep haddini bilmek, had konulmalı şeriatın şeyle bir de o mü, müzeyyene olmak lazım. Yani İslam'ın güzellikleriyle göstermek lazım. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyet hürriyet değildir. Belki nedir? Mesela affedersiniz genel evde çalışan kadın da hürüm diyor ve buna o işi yapan, müşteri bekleyen acı manzarasına hürriyet diyenler var mesela. Neymiş o aslında? Yoksa sefahet ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Nedir? Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefsi emmari esir olmaktır. Buna hürriyet denmiş. Müşteri bekleyen acı manzarasını kendisini satmayın, kendisini başkasına vermeyin. Hürriyet denmiş. Belki diyor, buna hayvanlıktır, şeytanın istibdadındadır. Nefsi emmarenin esiri olmaktır. Buna hürriyet denmiş. Hürriyet-i umumi, efradın zerratu hürriyatının muhasalasıdır. Yani hürriyet-i umumi nedir? Eğer hürriyet-i umumi diyorsan, bu umumiyeti meydana getiren şansların hürriyetlerinin cemiyle hürriyet olur. Ben hürsünüz, Hürriyet var dememle olmuyor. Mesela şey vardı hatırıma geliyor. Ya eski insanım ya ben biraz 1975'lerde ortaokul okuyorduk. Belki çoğunuz doğmamışsınız. 75'te doğan var mı? Evet. Kaç? 75. 75'te tam doğdum işte. O zaman Enver Hoca vardı. Aa, Arnavutluk. Abi. Anne, duydunuz. Ne yapmış biliyor musun? Amerikan kovboy filmlerini getiriyormuş. Amerikan düşmanı. Kovboy filmini bak ne yapmış? Kovboy filmini getiriyor. Televizyonda yayıyor. Diyor ki millete bak. Bütün dünya kavga ediyor. Birbirlerini yiyorlar. Sizde kavga var mı böyle? Filmi toplumsal bir kaos olarak gösteriyor. Bak toplum birbirine girmiş diyor. Dünya hep böyle diyor. Kovboy'da çatışma var ya takır takır öldürüyor, bilmem ne yapıyor, o şey yapıyor. Film ya, filmi. Şimdi başka esirlik yapıyor. Başkasını söyleyeyim. Kovboy mesela bir mazlumu kurtarma adına güya şey yapıyor. Tam kurtardığı zaman saatini takıyor. Veya mal buraya yakıyor. Bu direkt beynine tak 25. kare. Sen ha mazlum kurtarabilmen için böyle bir saat alman lazım. Veya mal buraya yakman lazım. Mal burayı yakarsa sen de böyle karaman olursun. Mal burayı 25. kare olarak kullanıyorlar. Tak o anda. Mesela filmlerde aktörlerin giydikleri, taktıkları, içtik yedikleri tamamen reklam için yapılmış ve o sahnelere ait milyarlar verilmiş. O sigara ve içki sahipleri. Bir kahraman var, şarap dolduruyor şah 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 şah. Biraz sonra karamanlık yapacak ama bunu içmesi lazım. Bu karamanlığa vesile oluyor. Şarabın 25. kare olarak kullanılıyor. O kadar vahşi ki bunlar. Dikkat ederseniz ki çocukluğumda biz onu e, Bonanza seyretmiştik. Monostaç diye. Benim toplam ömrümde 50 senede bizim televizyon giren bizim eve hiç girmemiş. Amcamın evine giderdik böyle haftada bir saat. Salı günü Türk filmlerini seyrederdik. Haftada bir saattı. Benim bizim evime, ben doğdum, büyüdüm, evimize televizyon girmedi hamdolsun. Ondan sonra dersane hayatı oldu, ben televizyon hayatı görmedim. Gördüklerim de böyle tamamen kalmış gibi, siz daha şey yaparsınız, fazla olduğundan dikkat etmiyorsunuz ama, benim az olduğu için şeyler, manzaralar, şeyler net. Mesela bir kovboy veya Avrupa medeni gider, su pompasıyla, dikkat edin bak, su pompasıyla ee, su akar kazana, sabah çıkarlar evin kadın erkeği çocuğu, o kovada herkes elini yüzünü yıkar, bunun silkeler, o da gelir aynı kovada elini yüzünü yıkar. Bu kadar vahşi, aynı su. Hiç dikkat etmediniz de. Çok tuhaf. Aynı kovadan gelir, yıkar, o da gelir yıkar. Yani bunu boşaltayım ben su böyle, öyle bir şey yok. Tuvaletleri yok. Hala o kadar vahşiler ki kuru temizleme. Bu Avrupa'da, ben şu Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da yaşıyoruz çoğu. Yani üçte bir ömrüm orada geçiyor. Tuvaletlerde su yok. Temizlik yok yani. Kuru temizleme nasıl olacak yani? Bak hala eski de Allah'a şükür gene Avrupa'da evlerde tuvalet kültürü yoktu. Tuvalet yeni yeni. Mesela şu anda Fransa Kraliyet Sarayı'nda Ek olarak tuvalet yapılmış. Tuvalet yoktu sarayda. Nasıl yaparlardı özür dilerim. Poşeti veya beze yaparlarmış. Poşet yoktu. Bezi de candan aşağı atarlarmış. Rusya'yı anlatayım. Olanlar yani. Mutfakta tuvalet orada bir delik var. Herkesin içinde. Ben Gürcistan'a gittim ben. Üniversite. Batum Üniversitesi'nde tuvalete gittim. Tuvalet kapıları yok. Kadın erkek aynı yere gider. Allah, Allah'tan biz gece gittik. Allah Allah orada bir bekçi var tanıdık. Türkiye'den geldik diye. Ben anlattım yeni değil. Şimdi olmuştur. Ben yeni Turgut Ozan zamanında açıldığı zaman. Ondan sonra tuvalete gittik. Kapı yok. Kapı herhalde fakirlikten söküyor. Yok kapı denen bir şey yok. Delikler var böyle. Orada hep açık. Tak tak sırayla. E ne olacak? bizim arkadaş dedik. Abi dedi biz de dış kapıda nöbet tutacağız. Sen burada dur. Da dur. Sen işini yap, kimseyi sokmayız. Bizimkilerden kimse bazı şey girmez. Tuva mutfakta, Rusya'da ve Gürcistan'da mutfağın bir kenarında. İhtiyacı var, gelirsin herkesin içinde. Ne var? O kadar meşru. Oraya bir akırsın. Tamam, mutfağın kenarı yani. Ona ait bir yer mi yapılır? O kadar vahşi. Bunlar mı? İşte bu komünisti bunu bunu ihtiyaç ediyorlardı. Böyle bir hayat istiyorlardı. Şu anda Avrupa yani o pompa ile, kovboy pompa ile kazana su boş atıyor, Geliyor yüzünü yıkıyor, burnunu şey yapıyor. Elini yüzünü yıkıyor. Geliyor aynı kovadan o da elini yüzünü yıkıyor. Aynı, aynı bakın. Ben Fizan'dan bahsetmiyorum. Bak bak kovboy filmlerinde görürsünüz var yani. Abi. Medeni yani. Aynı zamanda e, atına binmiş bir tane züm, adam öldürmüş. Karavanlık yapmış. Hemen bir mal buraya yakar kesinlikle. O 25. kare. Bir mesela ip atar hiç unutmuyorum. İpatar atar sığırı yakalar ondan sonra sıratına bağladığı anda ilk yapacağı iş sigara yakmak. Mal buraya yakmak. Yirmi beşinci kare. Ve bu 25 beşinci kareden de bahseden de insan da yok bir azada. Ya bilmiyor. Ya şuursuz. Hürriyet değil mi? Hürriyet. Aynı kovada su yüzün. Ya su, su yok şu anda, su. Ve medeni ya. Sulu yemekleri yok. Hani değişiyor, Vahşiliğe sebep değil ama tem su yok, su. Peki, ilk koku nereden çıktı biliyor musunuz bu şey, parfüm? Parfüm de hangi devletten çıktı ilk? Fransa. Fransa'dan. Fransa'dan. Ne için çıktı? Pisliklerini bastırmak için koltuk altı hayal yerlerindeki o koku yıkanma yok ki. E nasıl bastıracak? Koku buna çağrış yapılmış. Hz. Ali buna ne demiş. Demiş ki kirli çamaşırda koku değil sabun. sabun lazım. Öyle bir şey yok ki oradan çıkmış. Yani hangi tarafını sayarsanız sayın.